Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kayra. Bugünkü videomuzda Hopa'dayız. Bugün Hopa Parkı'nda bir iki kaydıraktan kayacağız da şöyle göstereyim size. Evet. Şimdi gidiyoruz. Ee, güzel bir şey olacak. Bu arada kanalımıza abone olmadıysanız kesinlikle abone olun. yüz abone özel rap geliyor. Onu da hatırlatmama gerek yok ama yine hatırlattım. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi geldik buradan ilk başta e, ben hangi kaydıraktan kalayım söyleyeyim mi? E, ben buradan kaymayayım bence, veya ben buradan mı kayayım? Size burası biraz büyük mü olur?
Evet, bence oradan gireceksin. İçinden çıkacaksın. Hadi bakayım.
Buradan mı?
Gel.
Tamam. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Evet, gidiyoruz.
Evet.
Buradan bayağı ne yapacağım ben tam olarak bilmiyorum.
Devam ediyorsun. Devam ediyorsun.
Daha çok zor bir yerlere gitmiyoruz değil mi?
Labirent gibi yer burası. Sola dön.
Ben nereden gideceğim?
Sola dön.
Evet arkadaşlar.
Burası, burası.
Köpek varmış ya. Evet arkadaşlar.
Tırmanıyorsun.
Tırmanıyorum. Hayda <laughs> emanet. Tırmanıyorum. Like atın, kanala abone olun. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Devam et.
Hayatımda ilk defa merdivene böyle tırmanıyorum.
Çık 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 çık.
Çıkmayı başardım.
İşte bu. Bekle.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kameramanımız evet aşağı inip beni bekleyecek.
Evet.
Evet.
Şuradan.
İneceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Ortalarda bir hızlanma oldu arkadaşlar. Ortada bir hızlandım ama çok yavaş. Yavaş ya.
Evet.
Sevmedim ben bunu.
Bunlar fazla kaymıyor herhalde. Güzel aslında ama
Evet arkadaşlar. Ee, başka hangi kaydıraktan kayayım? Çok çılgın bir şey yapmayalım.
bunlara çok tırmanman gerekiyor. Gerek yok şu anda. Kapatmışlar.
Ee, arkadaşlar şimdi ne yapayım, ben hangi kaydırağı şey yapacağım?
Şu an tırmanman gerekiyor. Çok yüksek.
Ee, bence e, küçük bir yeri daha tırmanayım.
Şu anda aa yeni bir ışıklı park yapmışlar burada.
Evet arkadaşlar, burası da e, Hopa'nın Aqua Parkı. Değil mi? Aqua Park sanırım. Evet, burasını da görebilirsiniz. Burası da gayet güzel, e, şık bir yer. E, Burası da güzel ama bizim konseptimiz bu değil. Ee, arkadaşlar. Evet, burada da bir şeyler var, şarkılar falan var. Neyse biz şimdi konumuza geri dönüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bir kaydıraktan daha kayacağım ve bundan sonra videoyu bitiriyoruz. Ee,
Tabii ortalığı gösteririz.
tabii arkadaşlar birazcık fazla tırmanmam gerekecek benim. Sence hangi kaydıraktan tırmanalım? Şu çok çılgına benziyor. Buna tırmanmayacağım. Ee, bir sürü şey var burada. Ee,
Yine nefessiz kalmayalım. Bu kadar yeterli bence.
bir kaydıraktan daha kayalım.
Hem koro- korona var. İçinin ne kadar hijyenik olduğunu da bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, neyse.
Şimdi bu kadar gösterdik.
Evet arkadaşlar.
Gece gece anca ışıklarla böyle.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz.
Daha.
Ne?
Evet, parkı gösterelim.
Evet arkadaşlar, burada da farklı e, yerler var. Video, ben videoyu bitirmeyelim. Biraz daha devam ettirelim dedi. Neyse, e, burada da öyle farklı yerler var. Burası zaten Hopa biliyorsunuz.
Evet, Hopa'nın canlı yerleri.
E, evet arkadaşlar. Neyse o zaman kapanış yerine gidiyoruz. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu arada kanalımıza abone olmadıysanız abone olun, like da atın bir videoya. Neyse hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Baba <clears throat> Baba ve Oğul kanalında bir başka videolarda sizlerle çok çılgın akmaya devam ediyoruz.
Bay bay.